Can I pick jungle demiş. Hayda. Kanka ben de onu istemiyordum ama. Lee. Hadi Lee Sin oynayalım bir tane. Aslında aldırmamam lazım. Ben son pick'ten duruma göre alıyorum ama bir tane intlemenin vakti gelmiş. Master'a çıkmak yasak. Kendi kendime ambargo uygulayacağım şimdi. Yo yo, Lee Sin oynayasım geldi, o yüzden aldım. Şöyle ürünlerimizi hazırlayalım hemen. Sıkıntı var mı? Yok. Umarım takım gidip de full AD bir şey yapmaz yani.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Şuna vermek. Geldik mi arkadaşlar? Telefon internetiyle oynuyorum bu arada ya. Onu söyleyeyim de çocuklara. Şu an telefon internetindeyim arkadaşlar. Oyun kopmasın diye telefondan girdim de. İnternetim gitti ya. Aslında şu adamı şu wave'i kaybettirsek direkt yok olur ya. Wave'i almasa bile yeter bu arada. Ölmeyeyim, çok tatlı. Arkadaşlar fişi çekiyorum. Hadi bakalım ne olacak. Ölme kanka, relog attım. Geldim galiba direkt. Oha, kopmadı internetim. Garip. Karthus supportmuş. Bak onu yeni fark ettim. Biz ne durumdayız? Ben iyi durumdayım. Mid lane eşit durumda.
An enemy has been slain.
Oo.
Double kill.
Şuna da dive'a gideyim ben. Fiddle 5 level, 6 değilmiş. Karthus no flash'mış. Onu bir kesmeyi deneyelim. Güzel. Bu adam Scuttle'a koşar mı sizce? Koşmaz bence. Red'ine gider. Yine de ben vurdum atayım da. Şunu kazanalım ya arkadaşlar. Ah. Fiddle 6 olmuştur artık. Camille'in Rift'e bakması lazım bu arada. Aslında Camille'le de oynamak daha mantıklı arkadaşlar ya. Bot lane zaten kazanıyor. Benim o Rift'i alıp Camille'i açtırmam lazım. Lütfen Rift'e bak o yüzden. Zaten açtıracağım ben sana orayı. Check Rift dude. Evet arkadaşlar, yanlış yerde oynadık oyunu. Yani son 2 dakikadır yanlış yerde oynuyorum. Benim acilen çıkmam lazım oraya. Adam fena dövüyor çünkü top lane'i. Direkt Rift alıp ilk kuleyi açtırırsam oyunu açarız. Ay ay ay. Ona yapacak bir şey yok. Fiddle gitmiş.
Flash de öldü. Bir tane shutdown aldı çocuk. Fiddle'ı R'ye atmıştır herhalde. Şu top'a bakalım. Dive'layıp atarsak hemen hızlı hızlı çok tatlı olur. Şey öncesi. Break öncesi hemen alalım şurayı. Şimdi buraya koşacaklar büyük ihtimalle ama çok umurumda değil. Fiddle'a dikkat. Okey ya. Alamadık ama yapacak bir şey yoktu arkadaşlar. Bota gitmek istiyorum çünkü. Ama ona dikkat etmeniz lazım. Fiddle her ultisi geldiğinde ölürseniz olmaz. Sürekli sürekli ölmeyin yani adama da. Bunu çalmayı deneyelim ya. Oo, çok güzel. Okey ya, kazandık burayı, çok fena. VP. Kim iyi oynadı burayı bilmiyorum ama Irelia da trollemiş olabilir. Tam emin değilim. Smite'ımı erkenden atıyorum. Hiç tehdit yok gibi. Güzel. Camille kuleyi almış. TP'si de var. Pink Ward var kanka orada. Trollüyorlar mı bizi? Yine Pink Ward'dan geçtim bu arada. Ya burada Fiddle bekliyor biliyoruz. Bildiğimiz halde ölürsek yazık kafamıza arkadaşlar. Yani. Aa, basamadım ya. Dedim ve öldük mü? Ya okey aslında TP'sini aldık ama çok da worth mü emin değilim. Flash'im gitti benim çünkü. Şu an worth olmadı gibi. Kurtarabilir mi onu? Kurtar. Oy oy, neler diyorsun? Okey ama yine de çok worth değil çünkü top'tan bir şey alamayacağız. My bad ya.
Ally has been slain.
Evet. TP faktörünü düşünmedim ben. 3v3'ü göze aldım da TP faktörünü hiç göze almadım. Almayacağım ya. Bir tane daha midden pushlasak iyi olur. Mid pushlasaydık keşke. Zhonya basacak sandım herif ha. Bir an korktum. Şurada şey var ama ultisi gelmemiştir herhalde. Çıkalım buradan ya.
Okay. Güzel. Rift var hala bende. Oynarız. Go ya, YOLO. Rift'i de açacağım. Şu kuleye de alalım. Bitirelim şunu da be. Bakalım seriye çıkabilecek miyiz? Karthus R'si için W'muzu saklayalım. İnhibir alalım ya. Çok öndeyiz zaten. Şu Scuttle'ı alalım mı hızlı hızlı? Ya da şuradan biri gelecek, onu da kesebiliriz aslında. TP geldi. Hala devam o zaman. TP de geldiyse. Hey! Pardon kanka. Gel, W'm var. Ulti atarsa. Sorry. Az daha adam öldürtüyorduk arkadaşlar Allah. Fiddle'ın level'ının benden yüksek olması nasıl mümkün olabiliyor arkadaşlar? Sadece 20 CS üstün benden ve bir level üstümde herif. Dünya kadar kill aldım. Herif 3-6 oynuyor. Garip vallahi oyun. Ha, bu şey çok iyi. Redemption çok iyi. Karthus için. Bu iyi değil. Ay ay ay. Trole bak trole. Arkadaşlar yanlışlıkla bastım Zhonya'yı. Ama güzel gözüktü. Buna Crystal Lee Sin derler. Minyonları kesmeye çalışıyor ya. Evet, ben de asist kill istiyorum arkadaşlar. Beni de bekleyin. Aa, klavyem gitti. Ay, neler diyorsun. Tam ayağıma oturdu hergele.
You have slain an enemy.
Güzel güzel. Cebim var ya, sıkıntı yok.
You have slain an enemy.
Biraz eğlendik.
Aced.
Çocuk 95 yaşında diyor bana. Evet, 12 mi gelecek 13 mü? Bir Riot bize acısa da 14 verse keşke. Aha, seriye soktu, 14 verdi. Güzel güzel. Nice. Uzun zaman sonra bakalım Master'a çıkabiliyor muyuz? Deneyelim kendimizi.